Nerede kalmıştık serimizden devam. Dün sizlerle 6 saat kadar çalışmıştım ve bir günüm nasıl geçti, yolum nasıldı onu görmüştük. Şimdi dün kazandığım 6 saatlik paramı yaklaşık saati 10 eurodan hesapladım. 60 euro ile bugün bir planım vardı arkadaşımla. Bakalım 60 euro ile bugün neler alabileceğim, neler yapabileceğim. Şimdi hep birlikte bunu deneyimleyelim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, şimdi paramızı çekelim. Bakalım bunlarla bugün neler yapabileceğiz. Evet, 20 euroluk da mazotumuzu aldık. Evet, 20 euro ödedim. Tanktan önce 160 kilometre gider diyordu. Şimdi 440 oldu. Ortalamada 4.9 5.1 yakıyor. Gideceğim kilometrede Münih'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Gideceğim kilometrede hemen hemen 80 git 80 gel ya da 100 git 100 gel olsun, 200 kilometre 20 euroluk mazot beni götürüp getirecek diye düşünüyorum. Evet, kalan 40 euromuzun 3 eurosuna şöyle bir park tiketi aldık. Park fişi. Geldiğimiz yeri de şimdi gösteriyorum size. Bir tane Z'ye geldik arkadaşımla birlikte. Evet, gördüğünüz gibi buraya giriş sadece arabayla olduğu için 3 euro. Normal yaya olarak girerseniz de ücretsiz bir şekilde giriyorsunuz. Hafta sonu da Almanların aktivitesi bu şekilde. Evet, kalan 37 euromuzla Türk bakkalına geldik. Şimdi et alacağız. Akşama mangal var. Evet, kalan 37 euromuzun 32 eurosuna da et aldık arkadaşlar. Şöyle 4 adet tavuk, 2 adet Adana, beyti, şiş. Bunların hepsine 30 euro ödedik. Bugünün de son videosuna. Evet, gün itibariyle çok fazla bir şey yapamadım. Arkadaşın bahçesinde mangalımızı yaptık. Günün özetine gelirsek, bugün ben 60 euroluk paramla 20 euroya mazot aldım. Dizel 12 litre civarında. Ondan sonrasına 3 euro gittiğimiz Z'nin gölün girişine ödedim. Sonra 32,5 euroya da et aldım. Ortalama 4-5 euro civarında kaldı. Ona da ayranımızı alıp içtik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle bir Almanya gecesinden.